Alya, Cihan Albora'nın sunduğu evlilik teklifini reddeder. Bu kararı üzerine Cihan, Alya'ya karşı olan şikayetini geri çekmez ve Alya yargılanmak üzere mahkemeye sevk edilir. Alya'nın bu durumu, Sadakat'in son kozunu oynamasına neden olur. Ancak bu hamle Alya'yı yumuşatmak yerine daha da öfkelendirir. Demir, Alya'nın yargılanma sürecini fırsat bilerek onu kendisiyle işbirliği yapmaya ikna etmeye çalışır. Alya'nın, Albora'ların düşmanı Baybarslarla işbirliği yapıp yapmayacağı merak konusudur. Diğer yandan, Ecmel Albora, Cihan'ı devirip oğlu Şahin'i Albora'ların başına geçirmek için planlar yapmaya devam eder. Cihan'ın tüm ticaret yollarını kapatır ve firmaları tehdit ederek geri çekilmelerini sağlar. Cihan, işlerine engel olan kişinin amcası Ecmel Albora ve arkasındaki gücün ne olduğunu öğrenmeye çalışır. Mahkeme sürecinde, Cihan Alya'yı yalnız bırakmaz ve avukatına onu tutuksuz yargılatmak için gerekenleri yapmasını söyler. Mahkemeden Alya için tutuksuz yargılama kararı çıkar. Türkiye Gazetesi. Alya, oğlu Deniz'i de yanına alarak geçici bir süre Nare'nin evine gider. Cihan'ın bu gidişe izin vermesi, Sadakat'i oldukça kızdırır. Cihan, Alya'yı yemeğe çıkarır ve ona sizi korumak, senin kocan olmak benim için onurdur der. Ancak Alya, Cihan'ın sözlerini bitirmesini beklemeden bulunduğu ortamı terk eder.